Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ses oynatıcısı eklemeyi göstereceğim sizlere. İlk önce formuma bir tane buton sürükledim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra butonuma çift tıklayarak kod sayfama eriştim. Buradan Using System Media isim alanına ekliyorum. Sound Player sınıfından bir nesne örneği alınıyor. Şimdi ne yapalım? Open File Dialog'dan bir tane nesne türetelim O F D adında new Open File Dialog if O F D nokta show dialog nokta OK. Bu kod satırı arkadaşlar. Bir tane açılı pencere açacak ve bilgisayarımdan dosya seçmemi sağlayacak. Sound Player türünde bir tane nesne türetelim. Değişkenimiz ve dosya ismini ekliyorum içine. Daha sonra s nokta play s nokta play metodumu yazdım. Programımı çalıştırıyorum. Butonuma tıkladım. Masa üstünden bir tane dosya seçiyorum. Siz bu örneği uygulayarak yapmanız lazım. Ses çıkması amacıyla bir tane dosya seçip tıkladığımda programımız çalışacak ama türü W V A türünde olması lazım. Benim dosya türüm M P üç olduğu için bu hatayı verdi. Siz de örneğimizi kendi bilgisayarınızda deneyerek yapmanızı öneririm. Daha sonra play loop play looping metodum var. Bunu eklediğiniz anda Şöyle anlatayım. Buton bire tıkladınız. Metodumuzu ekledik zaten. Bir tane ses dosyası seçtiniz. Tıkladığınız anda ses dosyası mesela beş saniye sürüyorsa o beş saniye sonra tekrar başa gelip tekrarlama özelliği aktif hale gelecektir. Bu şekilde bir özelliğimiz var. Ayrıca arkadaşlar bu kodları bir silelim. Silmeyelim. Programda çalışmasını engelleyelim. Şimdi de sistem sound sistem sounds'a gelerek asterisk nokta play diyerek programı çalıştırıyorum. Butona tıkladığımda asterisk ses özelliğini bize veriyor. Bunu bu kodla sağladım. Şimdi bip özelliğini aktif edelim. Aynı şekilde butonun tuş sesini değiştiriyorum arkadaşlar. Exclamation var. Aynı şekilde o da butonun sesini değiştiriyor. Tıkladım. Farklı bir tuş sesi verdi gördüğünüz gibi. Hand diyelim. Hand de farklı bir özelliği. Duyduğunuz gibi hand de farklı bir tuş sesi vermekte bizlere. Son olarak da question tuş sesimiz var. Gördüğünüz gibi bize çok ince bir ses ayarı verdi. Bu işe yarıyordu bu da. Ses oynatma özelliklerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de örnekleri uygulayarak yaparsanız faydalı olur. Dersimiz son bulmuştur. İyi çalışmalar.